Ve Süper Lig'de kazanan yok. Beşiktaş'la Trabzonspor haftanın maçında 2-2 berabere kaldılar. Ve hemen her iki takımın 11'lerine oradan da oyuna geçelim. Trabzonspor'da Abdullah Hoca'dan Monaco maçı üstüne belki birkaç ekstra rotasyon görebilir miyiz diyorduk ama onu göremedik. Dörtlü savunmada Vitor Hugo tercihi vardı hocanın Denswil yerine. Onun dışında Bamin, Hamşik, Bakasetas ki artık herhalde Trabzonspor'un ideal merkez orta saha üçlüsü bu. Hemen önlerinde ise sağda Abdülkadir Ömür, biraz da 3. Türk slotundan oynadı. Önde Maxi Gomez ve en solda Trezeguet görev yaptı. Trabzonspor'da diğer tarafta Valerien Ismael'de ise yine 4-3-3 temelli bir diziliş. Savunmada oynamayacak olan Sayıs'ın yerinde Montero'yu tercih etmiş hoca. Önlerinde Josef, Salih, Dele Alli üçlüsü ki biraz yumuşak kalabileceği ihtimal de vardı zaten maç öncesinde bu orta sahanın toplu oyunda. Solda N'Koudou, sağda Ghezzal ve en önde Weghorst görev yaptı Beşiktaş'ta da. Şimdi abi tabelada bu maç 2-2 bitti ve her iki takım da birer puan aldı. Ama abi maçın kendi istediği tempoda gitmesini sağlayan takım kesinlikle Trabzonspor'da abi. Yani başlangıç planı olarak Abdullah Avcı'nın topu tamamen Beşiktaş'a bırakıp biraz geriye doğru çekilip öyle önde falan da basmadı. Geriye kadar geldiler. 4-3-3 dizildiler. Kendi yarı sahasında yani şuralara kadar geldi mesela Maxi Gomez. Buralara kadar Beşiktaş'ın topla çıkmasına, toplu oynamasına izin verdi Abdullah Hoca. Çünkü Abdullah Avcı da biliyor bunu, biz bir önce sezon başındaki Beşiktaş videolarında falan da söyledik. Çok net bir şekilde Beşiktaş'ın bir topa sahip olma oyunu, bir pas oyunu, topla beraber hakim oyunu oynayarak bütün topla beraber bir hakim oyunu oynayıp rakibi kendi ceza sahasına doğru ittirebilecek, güçlü set oyunuyla oynayabilecek, dönen topları tekrar buralarda, buralarda, buralarda toplayabilecek bir yapısı yok abi. Beşiktaş'ın bütün temel hücum planı şu: ya Weghorst'u koçbaşı gibi kullanmak ya da kenardaki oyunculara topu direkt bir şekilde atıp, yani bir ikinci pas direkt N'Koudou'ya ya da burada bir ikinci pas direkt Ghezzal'e atıp burada takımın topsuz bir şekilde ön tarafa doğru gelip yerleşmesi ve kenar oyuncularının tamamen o gün şapkadan tavşan çıkarmasına dayalı bir temel oyun planı var Beşiktaş'ın. Yani geriden topla çıkarken rakibi topun peşinde koşturabilecek falan bir takım değil Beşiktaş. Rakibi pas oyunuyla bozabilecek bir takım değil Beşiktaş. Abdullah Avcı da bunu bildiği için topu Beşiktaş'a bıraktı ve takımın boyunun uzamasına izin de vermedi. Çünkü önde de basmadı. 25-30 metre takım boyunu da hiç açtırmadan Beşiktaş'ı karşıladı abi. Bu Beşiktaş'ı bozmaya yetti. Yani sadece Valerien Ismael'in artık yavaş yavaş görevinden ayrılması, yani istifa ya da yönetimin görevden alması şekliyle gitmesi konusunda şu ilk yarı bile yeter. Yani bu kadar basit, bu kadar yüzeysel bir planla bile ya sadece topu Beşiktaş'a bıraktı Abdullah Hoca ve kendi yarı sahasının ilk metrelerinden falan karşılamaya başladı. Ha, çok derine de çekmedi savunmayı. Arkayı da ön tarafa doğru yaklaştırdı. Asla oyunun boyunu uzatmadan, çünkü eğer oyunun boyu uzarsa Gitli gelli bir tenis maçına dönseydi bu maç Beşiktaş avantajlıydı. Çünkü hem iç saha takımı, yani gene yaklaşık 40 bin taraftar gelmiş. Çok iyi bir atmosfer var abi. Yani o coşkuyla beraber mutlaka rakibi sürklase etme fırsatı bulabilirdi maçın içinde Beşiktaş. Ayrıca Beşiktaş'ın zaten istediği bu. Bütün bir oyun açılsın. Biz geniş alanda oynayalım. N'Koudou bassın gitsin. Weghorst koşu atsın. Dele Alli boşluk bulsun. Koridordan faydalanabilecekse faydalansın. Bekler çıksın. Atletizmini, koştur koştur rakibin üstüne pres gücünü veya topu orada kazanmayı veya geçişte çok geniş alanlar bulmayı istiyor Beşiktaş. Sadece bunu çok basit, çok temel bir dizilişle, yani 4-5-1 gibi karşılayarak çözdü abi Abdullah Hoca. Yani şu bile Valerien Ismael'in hemen görevden alınması için yeterli bir oyun eksikliğidir. Ya bu hiç tartışılacak bir tarafı yok abi. Bu kadro, bu Beşiktaş kadrosu. Dün Galatasaray için nasıl söylediysek, hatta şu ana kadar sezonun bu bölümüne kadar ki Trabzonspor için de bu geçerli. Bu 3 takımın da kadrosu bundan en az 2 katı, 3 katı daha baskın, daha etkin, daha hakim oyunu oynayarak rakiplerini domine edebilecek bir oyun oynarlar. Yani mesela bugün Beşiktaş'ta kulübeden Muleka geldi, Gedson geldi, Cenk Tosun geldi ve Redmond geldi. Cenk gol attı. Gedson bu takımda kesinlikle oynaması gerekiyor. Yani nedir abi Josef Salih Dele Alli ısrarı? Şeyde haber var, neymiş hoca Ghezzal'la Dele Alli bir arada oynarsa çok etkili olacaklar. Ne alakası var abi? Ne saçma bir fikir bu ya. Neye dayanarak? Senin hangi oyun alışkanlığına, hangi hücum setine, hücum oyunlarına bağlı, hani böyle bir şey sanki çalışıyormuş da Beşiktaş Ghezzal'la Dele Alli gelince olacak abi falan. Ne olacak abi? O zaman Ghezzal hakikaten hazır değil fiziksel olarak. Abi arka adele veya kas sakatlığı, özellikle arka adelesi atar futbolcuları. Çünkü en hızlı nüksedebilen sakatlık bu. En hızlı. Abi adam hazır değilse niye atıyorsun içeriye? Sen gene başla hem N'Koudou hem Redmond'la iki kenar düzeninde oyunu biraz daha hızlandırmaya, biraz daha çabuklaştırmaya çalış. Ghezzal hazır değilse oynamasın. Dele Alli hazır değilse oynamasın. Başla burada Gedson Fernandes'le, başla burada Redmond'la. Senin Trabzonspor'a top yaparak bireysel oyuncu eşleşmeleriyle böyle bir Dele Alli, böyle bir Ghezzal ki hiç hazır değildi Ghezzal'da. Sahadayken üstünlük sağlama şansın yok. Beşiktaş, Trabzonspor'u veya herhangi bir takımı Valerien Ismael olduğu sürece sadece temposuyla, fiziğiyle, sadece temposuyla, tempo devamlılığıyla, fiziksel gücüyle, hızıyla ve bunun maç içinde istikrarlı bir şekilde yayabilmesiyle kırabilir herhangi bir rakibi. Beşiktaş'ta Valerien Ismael hocaysa ilaç, hız, tempo. Başka bir şey olmaz abi. Topa sahip olamıyorsunuz. Çünkü topa sahip olma oyunu ciddi alışkanlık gerektiren, çok ciddi antrenmanda çalışılması gereken bir oyundur. Topu bir bıraktı abi Abdullah Avcı size. Ya Masuaku asist yaptı. Yani direkt asist yani o. Josef direkt rakibe attığı 2-3 tane top var. Topla çıkarken. Çünkü topu alıyor ayağına mesela Josef burada. Böyle yerleşmiş diyelim ki Trabzonspor. Abi boşluk bulamıyorsunuz ki. Niye? Çünkü kimse hareket etmiyor. Hareket.
Mesela bu problem Trabzon'da da vardı. Sezon başı hala daha var daha biraz daha. Hareket etmiyor. Burada Josef topu alıyor. Herkes markajda abi. Salih geliyor. Şuraya kadar gelmek zorunda. Dele Alli buraya kadar. Buraya kadar çıkmıyor Bakasetas ya da Hamşik ya da Gbamin. Ki Gbamin zaten biraz daha Weghorst'ta gelebilecek pas açılarını da kapatarak oynadı. İyi de oynadı bugün bence gene. İdare etti yani. Burada Dele Alli'nin topla buluşması, Salih'in, Rozier'in falan şuralarda top almasının ne mantığı var abi? Siz ön tarafa topu taşıyıp bir hareketlilikle, çalışılmış planlı bir hareketlilikle rakibi kıramıyorsunuz ki. O zaman Trabzon'da yaslandı bekledi abi gayet doğal bir şekilde ki maçın başında da öne geçti Trabzonspor. Güzel bir korner golü ama yani böyle korner golünü antrenmanda rahat atmamıştır Maxi Gomez. Çok basit yani Maxi Gomez vurmasa Bartra vuracak. O kadar boş. İkisi de. 1-0 ardından ilk 30 dakika tamamen Trabzon'un istediği gibi oynandı oyun ve 29'da Larsen'i kendi kalesine attığı gol güzel bir organizasyon ama orada da Trabzon'da işte Trezeguet adamını kaçırdı. Şimdi Abdullah Hoca Nwakaeme'yi işte geriye gelmiyor, bekini kovalamıyor falan diye biraz da istemedi diyorlardı. Trezeguet de bu pozisyonda bekini kaçırdı. Abi önde oynayan oyuncular bazen bekini kaçırır. Bu gayet doğal. Zaten hem bir oyuncu önde oynayacak, skora böyle double double gol asist katkısı verecek, topu taşıyabilecek, çalım atacak diyelim ki. Bir de bekini kovalayacak. O Mane abi zaten o. Yani çok da beklentiye girmemek lazım. Trezeguet de kaçırıyor işte bekini kaçırdı ve golü yediniz. Ardından ama hemen ardından demin dediğim işte Masuaku'nun yaptığı asist. İnanılmaz bir top kaybı. Çünkü ezber yok, ezber. Doğaçlama abi, doğaçlama topa sahip olma oyunu. Rakibin topu size bıraktı ve rakip de iyi bir rakip. Yani sizin kadar iyi bir takımken topu size bıraktığı bir oyunda doğaçlama oynayabilir misiniz abi? Kimsenin durduğu yer belli değil. Herkes bir yerlere hareketleniyor ya da hiç hareketlenmiyor ve pas opsiyonu yok boşta. Masuaku'nun asisti ve Trezeguet'in golüyle beraber ilk yarıya 2-1 girdik. Devrede Ghezzal zaten devre sonu sakatlanmıştı. Hemen Redmond'a atmak zorunda kaldı. Hoca içeri biraz daha mobil, biraz daha hareket edebilecek bir Beşiktaş falan derken 45-65 arası bayağı kitlendi maç. Bayağı kitlendi. Burada Abdullah Hoca'dan da iki hamle geldi. Maxi Gomez ve Abdülkadir'i kenara aldı ki Gomez çıkmaya da bilirdi. Onu pek anlamadım açıkçası. Bardi ve Umut. Özellikle Bardi biraz ezbere oldu abi. Onu kabul etmek lazım. Ben olsam Umut Bozok ve Maxi Gomez'le devam ederim ve stoperleri birebir eşleştiririm eğer karşılayacaksanız. Çünkü Bardi değişikliği Trabzonspor'a maç 2-1 iken bir şey getirmez. Maç 2-2 olduğunda veya Trabzonspor geri düştüğünde ekstra bir ön tarafta hani dar alanda bir şeyler üretebilecek bir oyuncu ararsınız. O zaman Bardi bir hamle olabilir ama burada çok da mantıklı bence değildi abi Bardi hamlesi. Ama Umut Abdülkadir Ömür değişikliği mesela olurdu Gomez'in de kaldığı senaryoda. Çünkü Maxi Gomez Süper Lig standartlarında bak en az Weghorst kadar. Söylüyorum abi, en az Weghorst kadar. Komple bir santrfor. Weghorst'un bir avantajı daha var Maxi Gomez'e. Hava toplarında Maxi Gomez'den daha iyi. Daha üstte. Ama Maxi Gomez de çok komple bir oyuncu abi. Sırtına stoper alabiliyor. Yerden havadan bağlantı olabiliyor. Topu tutabiliyor. Faul alabiliyor. Ve 67'de maçın kırılma anı ilk 67 dakika özellikle tamamen Trabzonspor'un istediği gibi oynandı ve 67'de Salih Ve Dele Alli kenara geldi. Yerlerine Gedson Fernandes ve Cenk Tosun girdi abi. Burada oyuna Muleka da girebilir. Yani Cenk'in yerine farz edelim ki Muleka girdi 67'de. O zaman da Muleka atardı o golü. Neden? Çünkü Valerien Ismael'in oyun fikrine, oyun mantalitesine uygun bir takım oldu abi sahada. Tam hazır olmayan Ghezzal çıktı. Zaten sakatlanıp çıktı Ghezzal. Pasör çok fiziksel enerjiyle, atletizmle falan oynayamayan Salih çıktı. Hala daha fiziksel olarak hazır. Hala daha fiziksel olarak en fazla bir 45 dakika falan oynayabilecek. Hatta bir yarım saat falan en fazla oynayabilecek durumda olan Dele Alli de çıktı. Ayağına top isteyenler, pasörler, güçlü bir topa sahip olma oyunu, hareketli çalışılmış bir pas oyunu kurgusunda iş yapabilecekler çıktı. Valerien Ismael'in istediği o atletizm, patlayıcılık, direkt rakip kaleye gitme fikriyle kurulmuş bir takım oldu da ki. Bir takım geldi sahaya Beşiktaş'ta son 20-25 dakika uzatmalarla beraber. Bu Beşiktaş'ın biraz daha baskın olmasını sağladı abi işte. Bu arada tabii yani maçın orada bir kırılma anı var. İkinci yarının başında Enis Bardi'nin kaçırdığı gol. Maç 2-1. 3-1 olsa 5 olur. Çünkü öyle bir kırılgan durumda Beşiktaş'ta çok. Ama en azından son 20-25 dakika biraz daha Valerien Ismael'in oyun fikriyle sahada görebileceğimiz bir yapı vardı. Ama hoca hakikaten abi hiçbir oyuncunun bak gene bak dün Okan Hoca ile ilgili söyledim. Abi hiçbir oyuncunun mu performansı yükselmez ya? Ya bir tane performansı yükselen oyuncu var mı geçen seneye göre veya Beşiktaş taraftarının bu sezon ondan beklediğiyle beraber? Weghorst önde çırpınıyor, o kadar abi. O kadar, diğer kimse de istikrar yok yani. Bunun da sebebi hoca Ghezzal sakat sakat. Şimdi Ghezzal muhtemelen en az 2-3 hafta daha yok. En az. Ki zaten 4 hafta sonra bir şey var. Dünya Kupası arası var yanlış söylemiyorsam. Yok abi bir daha Ghezzal 2 ay yok. Yani son yarım saat oynat. Son 15 dakika oynat. Maç sıkıştıysa oynat. Abi olacak iş değil yani. Ve Beşiktaş 70'te Cenk Tosun'un golüyle 2-2'yi buldu. Sonra da tamamen oyunun üstünlüğünü aldı. Bunu da kabul etmek lazım. Yani son 20 dakika biraz mesela Abdullah Avcı geç kaldı. Nerede geç kaldı? Hamşik ve Bakasetas'ı almakta geç kaldı abi. Yani hocayı anlıyorum. Oyunda mümkün olduğu kadar kullanmak istiyor. Hamşik ve Bakasetas ikilisinin hem top hakimiyeti hem pozisyon bilgisi hem liderlik, sorumluluk alma bunları kullanmak istiyor ama ya fizik de bir yere kadar abi. Bakasetas da mesela çok hemen hemen hiç dinlenmeden oynuyor. Hamşik zaten o fizikte hiç değil artık. Eskisi gibi değil. Ama bütün bunlardan bağımsız 84'te bir Nkoudou Muleka hamlesi var. O da doğru. Artık N'Koudou'dan da bir şey alamıyordu çünkü hoca. Yani bir forvet daha atalım artık doldur boşalta döneriz fikri vardı. Ve abi Denswil Eren Elmalı da son değişiklikti ki Eren Elmalı'ya artık kramp girdi. Yani Eren Elmalı özelinde şunu çok net söylemek lazım. Bu sezon toplam 16 maça çıkmış Eren Elmalı. 4 de milli maçı var. 20. maçıydı bu Eren Elmalı'nın ve daha Ekim'in ortasındayız. Yani milli takımlar dahil 20. maçıydı ve en son kramp mı girdi, adele mi attı, ne oldu? Çocuk devam edemedi artık.
Hani kramp girdi zannedersem ve devam edemeyecek noktada bir kramp girdi. Denswil Eren son hamleydi. İnanılmaz bir yük çekiyor Trabzon'un iki beki ama ofansif olarak kısır gözükseler bile savunmada çok büyük yük çekiyorlar abi. Bak Trabzon'un yediği golde Trezeguet gelemedi. Önde Enis Bardi, Canini sol kenarda, yani kim oynarsa oynasın ya da Trezeguet oynasın. Sağda Abdülkadir Ömür oynasın. Gelemiyorlar geriye. O savunma katkısını önden alamıyorsun. Bakasetas'la Hamşik de içeride her kademeye giremiyorlar. Gbamin de kendini merkeze attığı zaman kenarda 90 metrenin bütün savunması iki kenarda hem Eren hem Larsen'e kalıyor. Bu da inanılmaz bir fiziksel fedakarlık gerektirir ve 90 artı 5'te de Yusuf Yazıcı çok net bir kırmızı kartla atıldı. VAR'a gitmeye bile gerek yok. Çok netti zaten yani. Yusuf itiraz bile etmedi. Atıldıktan sonra ve maç 2-2 sona erdi abi. Yani sonuç olarak bence Abdullah Avcı, işte biz geçen hafta kötü bir Kasımpaşa maçı oynadık. Moral bozukluğu vesaire. Hani tempodan gene uzak. Ama hafta içi muhteşem bir Monaco maçı oynadık. Çok tempolu bir maç oynadık. Herkes giren çıkan çok formdaydı. Bugün de Beşiktaş deplasmanında 2-2 ile dönüyoruz. Kötü bir sonuç mu? Hayır. İkinci yarıda Beşiktaş bize gelecek. Zirve zaten birbirine çok yakın. Bu haftadan şampiyonluk konuşulmaz falan gibi dese orada anlaşır Abdullah Hoca ama Valerien Ismael'in puan tablosunda hala Beşiktaş yani çok yukarıda olmasına rağmen abi 19 puanla 3. Beşiktaş. Tabii daha bay geçmedi. Bay haftası var Beşiktaş'ın. Ama oyun olarak çok da anlatabileceği bir şey yok Valerien Ismael'in, çünkü Beşiktaş'ın ikinci yarıda inanılmaz bir fikstür dezavantajı var. Yani kış aylarında Kayseri, Sivas deplasmanları falan var. Hani bunu da bir yere yazmak, not etmek lazım. Trabzon'a gidecek, Fenerbahçe'ye gidecek. İkinci yarıda umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.